iki bin yirmi dört yılının son videosundan hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi kurslarda öncelikli olarak temel dil bilgisi kurallarını ve belirli konulara ait cümle kalıplarını, kelime bilgisini öğreniyoruz ve kendimizi rahat bir şekilde ifade edebiliyoruz. Ancak bazı kelimeler, bazı kalıplar var ki onları bilmediğimizde sanki böyle robot gibi konuşuyor gibi hissediyoruz ve kendimizi tam olarak ifade edemediğimizi düşünüyoruz. İşte bu videoda sizlere kendinizi ifade etmenize yardımcı olabilecek ve akıcı Almanca konuşmanıza yardımcı olabilecek bazı kalıplardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bu videoda bana ilk kez denk geldiyseniz ben Ezgi, yedi buçuk yıldır Almanya'da yaşıyorum. Kendi Almanca öğrenme serüvenimden yola çıkarak Almanca öğrenmek isteyenlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu çekerken şu an yaka mikrofonu kullanıyorum. Umarım ses tarafınıza güzel bir şekilde geliyordur. Bu arada yanımda da biber var. Şu an kamerada muhtemelen gözükmüyor. Ancak ara ara sesler yapabilir. Bunun için de şimdiden kusura bakmayın. Hepimizin günlük yaşamda yapacak bir sürü işi var. Bunu ifade ederken de kullanabileceğimiz Almanca'da da tabii ki birçok farklı kalıp var. Bunlardan ilki Ich habe viel zu tun. Ich habe viel zu tun. Bu yapacak çok işim var anlamına geliyor. Dilerseniz bunu ifade etmek için Ich habe viel um die Ohren. Ich habe viel um die Ohren kalıbını kullanabilirsiniz. Bu aslında bir deyim, yine halledecek ya da yapacak çok işim var, başım çok kalabalık anlamlarına geliyor. Eğer meşgul olduğunuzu söylemek isterseniz de Ich bin beschäftigt. Ich bin beschäftigt kalıbını kullanabilirsiniz. Hepimizin yapacak çok işi var ve bu da bizi aslında strese sokuyor. Peki stresliyim Almanca'da nasıl deniyor? Bunu söylerken Ich bin im Stress, Ich bin im Stress ya da Ich bin gestresst, Ich bin gestresst kalıplarını kullanabilirsiniz. Her ikisi de stresliyim anlamına geliyor. Çok fazla stres yapmak bazen yanlış kararlar vermemize ve işleri batırmamıza sebep olabiliyor. Böyle bir durumda kullanabileceğiniz Almanca bir kalıp var. Bu da Ich habe Mist gebaut. Ich habe Mist gebaut kalıbı. Ancak bu argo bir kullanım. Bu nedenle resmi kullanımlarda lütfen ve lütfen bunu kullanmayın. Bir konuyla ilgili endişelerimiz vardı ancak istediğimiz gibi ilerledi ve halloldu. Yani üstümüzden bir yük kalktı ya da yüreğimize su serpildi. Peki bunu Almanca nasıl ifade ederiz? Bunun için Almanca'da Mir ist ein Stein vom Herz gefallen. Mir ist ein Stein vom Herz gefallen kalıbını kullanabilirsiniz. Bunu birebir çevirdiğimizde kalbimden bir taş düştü olarak tercüme edebiliriz. Bunun Türkçedeki karşılığı üstümden bir yük kalktı ya da yüreğime su serpildi. Bir şeyler yanlış gitti ama neyse ki bazı şeyler yolunda gitti. Peki neyse ki Almanca'da nasıl söylenir? Bunun için kullanabileceğiniz en temel kalıp zum Glück. Zum Glück kalıbı. Das Glück Almanca'da şans anlamına geliyor. Zum Glück ise neyse ki demek. Örnek verecek olursak zum Glück hat es aufgehört zu regnen.
Yani neyse ki yağmur durdu. Eğer günlük yaşantınızda neyse ki yerine Allah'a şükür tarzında bir kalıp kullanıyorsanız böyle bir durumda da Almanca'da Gott sei Dank, Gott sei Dank kalıbını kullanabilirsiniz. Örnek verecek olursak Gott sei Dank war es nur ein kleiner Unfall. Yani Allah'a şükür neyse ki küçük bir kazaydı. Günlük konuşmamızda bunu tabii ki çok şükür olarak da tercüme edebiliriz. Acıktığımız zaman ich habe Hunger kalıbını kullanıyoruz. Ancak çok acıktıysak, kurt gibi açsak bunu Almanca'da nasıl ifade ediyoruz? Bunun için Almanca'da kullanılabilecek tabii ki birçok farklı kalıp var. Ancak günlük konuşmada en sık kullanılanı ich habe einen Bärenhunger. Ich habe einen Bärenhunger. Yani ayı gibi açım. Aynı zamanda ich habe großen Hunger kalıbını da kullanabilirsiniz. Bu da yine çok aç olduğunuz durumlarda kullanabileceğiniz bir kalıp. Birine bir şaka yaptınız ve sadece bir şakaydı demek istiyorsunuz. Bunu derken de nur ein Scherz kalıbını kullanabilirsiniz ya da dilerseniz nur ein Spaß demek de yine yeterli olacaktır. Uzun bir örnek verecek olursak mach dir keine Sorgen, das war nur ein Scherz. Yani endişelenme, bu sadece bir şakaydı. Ya da nimm es nicht so ernst, es war nur ein Spaß. Yani çok ciddiye alma, bu sadece bir şakaydı şeklinde. Ama dediğim gibi kısaca nur ein Scherz ya da nur ein Spaß olarak kullanmak mümkün. Birine bir şey söylediniz ancak o onu inatla gerçekleştirdi ve demek istediğiniz şey iğneleyici bir şekilde ben sana söylemiştim. Bunu Almanca'da söylerken ich habe es dir doch gesagt. Ich habe es dir doch gesagt kalıbını kullanabilirsiniz. Bu iğneleyici bir şekilde ben sana söylemiştim anlamına geliyor. Biberina'ya az önce e, kamerayı tutan tripoda çarptı. Açı muhtemelen değişmiş olabilir. Şu an tekrar kalkıp bakamıyorum maalesef. E, eğer çok fazla bir değişiklik olduysa lütfen kusura bakmayın. E, devam edecek olursak, mesela birisi de bir şey söyledi, siz de bence öyle ya da bence evet, sanıyorum ki öyle gibi bir cevap vermek istiyorsunuz. Bunun için Almanca'da ich glaube schon ya da ich denke schon kalıplarını kullanabilirsiniz. Her ikisi de bence öyle ya da ben öyle düşünüyorum anlamlarına geliyor. Bildiğiniz gibi glauben inanmak, sanmak anlamlarına geliyor. Denken ise düşünmek anlamına geliyor. Mesela arkadaşınız size dedi ki hast du Geld dabei? Yani yanında para var mı? Ich glaube schon. Yani bence evet, öyle sanıyorum, öyle olduğuna inanıyorum gibi. Tabii ki bu örnekler çoğaltılabilir. Bir konu hakkında birinin düşüncelerini merak ediyorsunuz. Peki bunu nasıl sorarsınız? Bunu sorabileceğiniz en e, temel kalıp was denkst du über kalıbıdır. Ancak tabii ki bunu sorabileceğiniz birden fazla kalıp var. Bunlardan günlük yaşamda en sık kullanılanlarından biri was hältst du von kalıbı. Von'dan sonra isim datif olarak gelmeli. Örnek verecek olursak was hältst du von meinem neuen Video?
Yani yeni videom hakkında ne düşünüyorsun? Bunun cevabını da yorum olarak bırakabilirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda bunu nasıl buluyorsun şeklinde de sormak mümkün. Bu durumda da kullanmamız gereken fiil finden fiili. Örnek verecek olursak, Wie findest du den Film, den wir gestern gesehen haben? Yani dün gördüğümüz, dün izlediğimiz film hakkında ne düşünüyorsun ya da bunu nasıl buldun şeklinde tercüme edebiliriz. En başta was denkst du über şeklinde de bu soruyu sorabileceğimizden bahsetmiştik. Örnek verecek olursak was denkst du über die Lebensmittelpreise? Yani yiyecek içecek fiyatları hakkında ne düşünüyorsun şeklinde tercüme edilebilir. Bu da yine birine bir konu hakkında ne düşündüğünü sorarken kullanabileceğiniz kalıplar arasında. İşte böyle. Bu videoda sizlere Almanca günlük yaşamda sıklıkla kullanabileceğiniz ve tabii ki duyabileceğiniz temel Almanca kalıplardan bahsetmeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Buna benzer daha önceden beş farklı video daha çekmiştim. E, dilerseniz ilgili oynatma listesine göz atarak bu beş farklı videoya da göz atabilir ve Almanca günlük yaşamda akıcı konuşmanıza yardımcı olabilecek temel kalıpları öğrenebilirsiniz. E, size sormak istediğim bir soru var. E, bu tarz içeriklerin hoşunuza gittiğini biliyorum. Teşekkür ederim. Videoları izliyor ve beğeniyorsunuz. Ancak başka ne gibi içerikler çekilmesinden hoşlanırsınız? Bunu da bana belirtebilirseniz yeni içeriklerimi ona göre güzel bir şekilde hazırlayabilirim. Çünkü benim amacım size faydalı olabilecek içerikler üretmeye çalışmak. Bu nedenle sizden gelen geri dönüşler her zaman ve her zaman benim için çok önemli. iki bin yirmi dört yılında Almanca öğrenme serüveninizde bana da yer verdiğiniz için çok teşekkürler. Umarım iki bin yirmi beş yılında da birlikte bu yolda yürümeye devam ederiz. Dediğim gibi sizden gelen geri dönüşler benim kendimi geliştirebilmem ve sizin için faydalı içerikler üretebilmem için oldukça önemli. Lütfen bu konuyla ilgili yorumlarınızı yorum bölümüne bırakmayı unutmayın. Beni buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi beş yılında her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.